Çok temel bir gerçeği gösteriyor. Bir madenin değerliliği onun varoluşsal niteliği değil, insanların ona verdiği değerden kaynaklanmaktadır. Yani bin sekiz yüz yirmi sekiz ila bin sekiz yüz kırk beş yılları arasında platin, Rusya İmparatorluğu topraklarında kimyasal bir evrim geçirerek özel ya da über bir değer kazanmamıştır. Çar birinci Nikolas, üç, altı ve on ikilik bozuk para rublelerini platinden üretme kararı almış ve toplum da bu karara uyarak o elementten üretilen paraların değerli olduğuna kanaat getirmiş, alışverişlerinde kullanmıştır. Yoksa bir kağıt parçası veya metal bir yuvarlağın bizim ona yüklediğimiz anlam haricinde pek bir anlamı yoktur. İşte buna ekonomide algılanan değer demekteyiz. Yani gerçekte özel bir değeri olmasa da insanlar tarafından biçilen değer veya anlam. Peki ama gene soralım, neden altın? yüz on sekiz element varken neden bir tanesi bu kadar yaygın olarak değerli? Bir elementi para olarak kullanacaksanız kolay bulunan ama çok